Evet, Düden Şelalesi Antalya. Şöyle girişte girdik arkadaşlar. Bizi heykeller karşılıyor, böyle aslan heykelleri. Merhaba değerli arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, şu anda Antalya'dayız ve Düden Şelalesi'ndeyiz. Gerçekten manzara süper arkadaşlar. Şelale gerçekten çok güzel. Ayrıca sarkıtlar var. Hani gezilmeye değer bence. Görülecek yerlerden bir tanesi burası arkadaşlar. Giriş ücreti olarak belediye 15 lira alıyor arkadaşlar. Normal 15 lira, öğrenci 7,5 lira, yabancılardan da 50 lira para alınıyor. Burada müze kart geçmiyor arkadaşlar. Belediyeye ait olduğu için müze kart geçmiyor. Onun için sadece öğrenciyseniz 7,5 lira, öğrenci değilseniz de 15 lira kişi başı ücret alınıyor. Ama değer arkadaşlar, hani gezip görmenize değer. Gerçekten ben çok beğendim, çok hoşlandım. Sizlerin de çok hoşlanacağından eminim. Ayrıca sadece şelale değil, içerisinde sosyal aktiviteler de var. Yani her türlü alışveriş yapabileceğiniz, hediyelik eşya alabileceğiniz ve yemek için meyve suyudur işte, bunun yanında aparatif atıştırmalar, yufka, saç ekmeği gibi şeyler de yapılıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Gezmenizi tavsiye ederiz yani. Evet, şöyle yukarıdan görüyorsunuz şelale akıyor ve bayağı su var arkadaşlar. Şöyle dere boyuna doğru su gidiyor. Ayrıca ördekler var burada. Sabah saatleri olmasına rağmen gene de ziyaretçiler var arkadaşlar. Gün içerisinde daha çok yoğunlaşıyor insanların ziyaretleri buraya. Yani gezilecek, görülecek yerlerden bir tanesi diyebilirim buraya arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman gene sarkıtları görebiliyoruz. Aynen tıpkı Denizli'deki sarkıtlar gibi, Karahit adaları gibi, Karahitler gibi. Şöyle mağaralar ve yukarıda sarkıtlar da dikkatinizi çekiyor arkadaşlar. Burada ayrıca drone uçurmak yasaktır diye bir uyarı var arkadaşlar. Drone'a izin vermiyorlar burada ama fotoğraf ve video çekmenize karışmıyorlar.
Sık sık uyarılar var. İşte sudan uzak durun. Onun yanında gene sürekli uyarı levhaları var. Palaz alan diyor. Yani lütfen diyor uzak durun diyor. Yani dikkatli olun diyor. Ayağınızı falan burkabilirsiniz. Buradan geçerken arkadaşlar işte mesela burada demirler, çukurlar var. Hani buralara dikkatli basmanız gerekiyor yani. Aynı zamanda kaygan bir zemin. Mutlaka dikkat etmeniz gereken yerlerden bir tanesi de yerler arkadaşlar. Özellikle kayrak döşeli ve kaygan zemin değerli arkadaşlar. Şöyle çınar ağaçları ve diğer sarmaşık ağaçlarıyla yukarılarda güzel görünüyor. Aşağıya doğru böyle dere boyuna doğru gezdikçe devam ediyor. Yine buradan yukarıya çıkılan bir merdiven var. Evet, şöyle kayalar. Yarasaların doğal yaşam alanı varmış arkadaşlar burada. Yarasalar şu anda görünüyor yukarıda. Kamera görür mü bilmiyorum ama orada yarasalar şu anda yapışmış şekilde duruyorlar arkadaşlar. Onun için fazla buralara girmemek gerekiyor. Yukarıları yarasa. Duvarlarda yarasalar yapışık şekilde duruyorlar değerli takipçilerimiz. Evet. İşte yarasalar şuralara dışkılarını bırakmışlar. Zaten görünüyor. Evet.
Manzara ürkütücü arkadaşlar gerçekten. Yani insan buraya düşse su götürür. Çok güçlü bir su akıyor. Şöyle bakın. Gerçekten burada çok güzel dış çekim olur arkadaşlar. Mükemmel bir dış çekim olur. Şöyle. İnmedin aşağı doğru. Beğendin mi Ülker Hanım?
Beğendim bir tane ama yaklaşık olduğu için.
Evet, Ülker Hanım mağaradan kokmuyor.
Yok, karanlık oluyor.
Evet, şöyle Düden Şelalesi'nde kokuyor değil mi?
Ama çok kötü kokusu var. Çok kötü. Ah işte mağara.
Merdiven, mağara.
Üzeri ağaçlar var üzerinde burada.
Şöyle. Dikkat et, kaygan zeminmiş.
Çok kaygan mağaranın
Şöyle. Aynı şey gibi değil mi bu? Kara şey gibi değil mi? Denizli'deki.
Denizli'deki mağaraya benziyor işte.
Benziyor. Ha.
Şelale bak işte.
Evet. Ha, yukarıdan akıyor işte bu. Evet.
Buraları kaygan çökermişler. Mağaraları var. Mağara işte yani. Şahin. Aha.
Evet.
Şöyle gidelim.
Bak böyle gidecek. Buna doğru.
Gidelim.
Şu tarafta da var mağaralar.
Ha?
Şu tarafta da var mağara.
Ya önce şu tarafa gidelim, geçelim.
Bu yanda mı?
Bu tarafa sağa.
Hı.
Ama çok çok
Burayı merak ettim, ne var bakalım.
Ben de merak ediyorum.
Kafanı vurma yukarıya. Dikkat et. Evet böyle. Buradan. Mağara mağara. Işığı yakalım dur karanlık. Heh.
Korkunç yani biraz.
Evet biraz hakikaten ürpertici şöyle bak. Şeyler var. Sarkıtla. Şöyle tepemizden.
Ama ben de
Bir kere su akıyor buradan başımızdan. Buradan geçemeyeceğiz yani.
İyi.
Su akacak başımız ıslanacağız. Buradan geçemeyeceğiz yani. Baksana.
Geçeriz geçeriz bir şey olmaz.
He? Ama yerlerde de su var. Ayakların ıslanıyor yani.
Bu şekilde yol şeklinde gidiyor herhalde, değil mi?
He.
Geri dönemem.
Geri dönen buradan. Şimdi şuradan geçemeyeceğiz.
Hadi geri dön.
Birikinti var, ıslanacağız yani.
Ayaklarım. Yok zaten ben çok bir şey yapmadım. Memnun olduğum için biraz ısrar ettim.
Evet, şuradan geçen şöyle.
Kayma tehlikesi geçirdi.
Evet, şöyle demirden tut.
Demirden tutarak ileri.
Evet.
Korkuluklardan.
Şöyle. Kafanı yukarı vurma. Şöyle şuradan iniyoruz.
Bunlar sonradan mı yaptılar? Eskiden mi mağara?
Bunlar sonradan yapmışlar. Taşlar.
Ama mağara var.
Mağara var tabii canım. Mağara. Doğal mağara. Aha, sulama dikkat et.
Her
Baksana. Sarkıtlara bak.
Ne onlar?
Sarkıt sarkıt. Ha, aynı şey gibi.
Denizdeki gibi.
Denizdeki gibi. He. Heh. Evet işte
Ne deniyor bunlara?
sarkıt sarkıt.
Mağaranın sarkıtları.
Evet işte Düden Şelalesi. Arkadaşlar.
Evet. Gidiyor mu? Ha. Bakayım bakalım.
Tabii çok hayvan.
Ha.